Evet arkadaşlar, bugün Eğirdir'de bulunan Hızır Bey Camii ve Dündar Bey Medresesi'ndeyiz. Cami ve medrese aynı avlu içerisinde. Hızır Bey Camii Hamitoğullarından Hızır Bey tarafından bin iki yüz otuz yedi yılında yaptırılmış. Bu cami bin sekiz yüzlü yıllarda biraz yangında zarar görmüş. bin sekiz yüzlü yıllarda zarar gördükten sonra onarım geçirmiş. Cami gördüğünüz gibi hemen e, sur, doğu tarafından sur duvarları var. Sur duvarlarının üzerine zarif bir minare inşa edilmiş. Girişteki e, görüntülerde var minare. Sur duvarlarının hemen üstüne inşa edilmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, kırk sekiz tane ağaç direkt üzerine tavan oturtulmuş. Kubbesiz bir cami. Ağaçları görüyorsunuz. Değişik şekil ve boylarda ağaçlar var. Tavan tamamen bu ağaçlar üzerine oturtulmuş. E, az önce az önce söylediğim gibi kubbe yok. Evet arkadaşlar, az önce belirtmeyi unuttum. Mutlaka belirtmeliyim. Bu cami gül, gül kokulu cami olarak da anılmaktadır. Kabe için üretilen gül kokusundan bu camide de kullanılmaktaymış. Ee, bu Kabe için üretilen gül kokusu üç yerde kullanılıyormuş. Bir tanesi Kabe, bir tanesi İstanbul'da Sultanahmet Camisi ve bu camide. Ee, şu gördüğünüz ahşap direklere gül kokusu sürülerek caminin sürekli gül kokusu e, yayması sağlanıyormuş. Daha caminin içine girmeden e, avludan, bahçeden, caminin içinden gül kokusu ta dışarılara kadar gelmekte. Yani e, burayı gelip görmenizi, bu kokuyu almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel. Evet, bu cami Eğirdir'in en büyük ve en eski camisi aynı zamanda. Cami Eğirdir Antalya ve Eğirdir Konya yollarının gidiş geliş yolunun arasında. Yani caminin doğu tarafından Eğirdir, Eğirdir'e giriliyor Antalya tarafından. Batı tarafından da Konya ve Antalya'ya gidiyor. Yani şu taraf Antalya tarafından geliş yolu var.
Bu tarafından da Antalya tarafına gidiş yolu var. Tam iki yolun arasında bir cami. Ve gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem bir cami. Hızır Bey Camisi'nin üst katından çekmesek olmazdı. Evet arkadaşlar, Eğirdir'den Hızır Bey Camisi'nden veda vaktidir. Hepinize hoşça kalın.